Sıradan bir kek tarifi bekliyorsanız, yanılıyorsunuz. Bu kek, hem görsel bir şölen hem de damaklarda iz bırakan bir lezzet fırtınası vaat ediyor. Bu tarifin tüm detayları, lezzet sırları ve önemli beslenme uyarıları videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. O zaman gelin, bu muhteşem kekin sırlarını birlikte keşfedelim. İlk adımımız, kekinize o muhteşem pofuduk dokuyu ve hafifliğini kazandıracak temel nokta. Oda sıcaklığındaki 180 gram katı yağ ve 1 su bardağı toz şekeri, mikserin en düşük devrinde krema kıvamına gelene kadar çırpmak. Şeker kristalleri yağı havalandırarak küçük hava cepleri oluşturur, bu da pişerken kekin kabarmasına yardımcı olur. Yağ ve şeker harika bir kıvama geldiğinde sıra yumurtalarda. Tarifimiz için 3 yumurta kullanıyoruz. Yumurtaları teker teker, her eklemede iyice karışana kadar çırpmanız, harcın kesilmesini önler ve daha homojen, emülsiyon kıvamında olmasını sağlar. Bu da kekin yapısını güçlendirir ve daha dengeli bir kabarma sağlar. Şimdi sıvı malzemelerimizi ekleyelim. 1 su bardağı yoğurt, 1 çay bardağı süt ve 1 paket vanilya. Yoğurt, kekinize nem ve hafif bir asitlik katarken, süt ise kıvamı dengeleyerek daha yumuşak bir doku oluşmasına yardımcı olur. Mikserle kısaca karıştırdıktan sonra kuru malzemelere geçiyoruz. Toplam 2-5 su bardağı unu ve 1 paket kabartma tozunu eleyerek eklemeniz, topaklanmayı önler ve karışıma daha fazla hava katarak kekin daha iyi kabarmasını sağlar. Unu ekledikten sonra çok fazla çırpmamaya özen gösterin. Glutenin fazla gelişmesi kekinizin sertleşmesine neden olabilir. Pürüzsüz bir kıvam elde ettiğinizde harcımızın yarısını ayrı bir kaba alıyoruz. Ayrı kaba aldığınız kek harcına 1 yemek kaşığı dolusu kakao ve 1-5 yemek kaşığı su ekleyip iyice karıştırın. Su yerine süt de kullanabilirsiniz. Kakaoya eklediğimiz bu sıvı, kakaonun aromasının daha iyi açığa çıkmasını sağlarken, aynı zamanda kakaolu harcın kıvamını sade harca yaklaştırır ve kekinizin dokusunu bozmaz. Şimdi en keyifli kısma, şekil vermeye geldik. Katı yağ ile güzelce yağladığınız borcamınıza sırayla birer kepçe sade ve kakaolu harçtan üst üste ekleyin. Ardından bir kürdan yardımıyla yaratıcılığınızı konuşturarak kekinize mermer deseni verin. Kekimizi önceden 180 derece alt üst ayarda ısıttığımız fırına gönderiyoruz. İlk 25 dakika fırının kapağını kesinlikle açmayın, bu kekinizin düzgün bir şekilde kabarması için kritik bir adımdır. Yaklaşık 35 dakika sonra, kekiniz altın rengi bir güzellikle fırından çıkacak. İlk sıcağı çıktıktan sonra dilimleyip servis edebilirsiniz. Bu lezzetli kek, içerdiği şeker ve doymuş yağ miktarı nedeniyle bazı özel durumdaki bireyler için dikkatli tüketilmesi gereken bir lezzettir. Diyabeti olanlar, kilo kontrolü yapanlar, kalp ve damar sağlığına özen gösterenler veya alerjisi olanlar, özellikle yumurta ve süt ürünleri için porsiyon kontrolü ve alternatif malzeme kullanımları önemlidir. Lütfen kişisel sağlık durumlarınıza uygun olarak tüketim miktarınızı ayarlayın veya diyetisyeninize danışın. Bu lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutfakta sevgiyle kalın, lezzet pusulanız hep doğru yolu göstersin.